Top toplayıcılıktan gelen Arda Güler'in genç yaşta Gençler Birliği'nden transfer olduğu Fenerbahçe'de yıldızı parladı. Milli formayı da giyen Güler Avrupa devlerinin radarına girdi. Güler son olarak Avrupa'da forma giyen yirmi bir yaş altı en iyi genç futbolculara verilen Golden Boy Altın Çocuk ödülüne aday gösterildi. İşte birçok takımın transfer listesinde bulunan ve yeni sezonda hangi takımda olacağı merak edilen Güler'in özel kareleri ve top toplayıcılıktan başlayan hikayesi. Profesyonel futbol takımlarının altyapılarında futbol öğrenen çocuklar için eskilerin iki buçukluk diye tabir ettiği top toplayıcılıktan gelen Arda Güler, genç yaşta Gençler Birliği'nden transfer olduğu Fenerbahçe'de adından söz ettirdi ve tüm dünyanın ilgisini çekti. Gençler Birliği Futbol Okulu'nda henüz on üç yaşındayken yetenekleriyle ön plana çıkan Güler, o yaşlarda ilk olarak on Şubat iki bin on sekizde Gençler Birliği Trabzonspor maçında top toplayıcı olarak görev yaptı. Güler o günler için çok güzeldi, çok heyecanlandım, kalbim güm güm attı, sesini duydum. Trabzonspor bir penaltı kazandı, kalecimiz hop sağ tarafa atla diye seslendim ve penaltıyı kurtardı diyor. Trabzonspor maçındaki anısını aktaran Güler, karşılaşma sırasında kendimi penaltı atan futbolcunun yerine koydum. Rakip penaltıyı kaçırdı, arkadaşlarıma da penaltı ben kullansam gol yapardım dedim. Maç sonu dört farklı futbolcudan forma istedim. Hiçbiri vermedi diye konuşmuştu. Güler'in idolleri Sarı Lacivertlerin efsane ismi Alex de Souza ile İrfan Can Kahveci. Fenerbahçe'nin tüm dünyanın dikkatini çeken milli futbolcusu Güler, son olarak Avrupa'da forma giyen yirmi bir yaş altı en iyi genç futbolculara verilen Golden Boy Altın Çocuk ödülüne aday gösterildi. Fenerbahçe birçok takımın transfer listesinde bulunan ve yeni sezonda hangi takımda olacağı merak edilen Güler'in kararını bekliyor.